Üç tane ekmek şey yapabilirim biraz. Bir paket yapalım. Kıyma. Kağıda şey yapalım. Bir tabak. Peçete de var mı?
Bunlar etli ekmek mi diyorsunuz bunlara? Şimdi buradaki pastalardır, böreklerdir, etli kimler yaptı bunları? Efendim öğrenci velileri.
Evet.
Öğrenci velileri yaptı diyorsunuz.
Evet, her şey öğrenci velilerimizin elinden.
Ellerine sağlık herkesin.
Evet, pilav.
Ha. Evet. Hocam kolay gelsin.
Eyvallah abim, hoş geldin.
Bu çiğ köfteyi siz yaptınız.
Evet.
Elinize sağlık.
Abi, eyvallah abi, afiyet olsun.
Bu yaprak sarması.
Evet, yaprak sarması.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel Alemin, bizlere maddi ve manevi bitmez tükenmez bir nimetler verdin, sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu bir tarihin varisi kıldın, sana hamdolsun. Elest bezminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yinelemek istiyoruz. Lütfunla kereminle kabul eyle Allah'ım. Bizi sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Kur'an'a hadim millet eyle ya Rabbi. Ya Rab, Bizleri her türlü şekavetlerden, hiyanetlerden, musibetlerden koru muhafaza eyle. Ülkemizi payidar, milletimizi bahtiyar, ülkemize dirlik, düzenlik, milletimize birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu hayır organizasyonunu planlayan kardeşlerimizin yapmış olduğu bu hayırları kabul eyle. Bu hayırları sıratla kendilerine yoldaş eyle ya Rabbi. Ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi depremde ölen kardeşlerimize, şehitlere gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Hayatta olan kardeşlerimize Şafi isminde şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizleri böyle her türlü görünür görünmez belalardan, musibetlerden lütfunla esirgeyip muhafaza eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bir tane şey aldım. Patates var. Ayakla mı geliyor? Bir yerlerde yeriz. Bunu bir yerlerde yeriz. Ben azıcık pilav alayım. Ben azıcık pilav alayım. Yeter yeter. Biz kapıda bekliyoruz. Şuradan herhangi bir ekmek fark etmez. Bir tanecik de ekmek alayım. Bunu da aldım. Bir daha. Bir tane sarma ben aldım. Tamam yeter. Oradan nereye veriyorsun? Alacaklarımı alayım öyle geleyim. Öyle mi? Tamam. Kızım öyle hoş karışır karışır. Öyle olmaz. Bir yere alsan. Şuradan bir tanecik çiğ köfte alayım. Var mı? Tamam. Onu da koy şöyle. Tamam. Olabildiğince.
Kolay gelsin. Allah kabul etsin.
Ne alayım burada?
Marul oğlum.
Anladım. Tamam hadi.
Pardon.
Şuradan siz 50 alın. Zannedersem yeter. Yok, sağ olun.
Merhaba, biz Okul Aile Birliği olarak bu kermesi düzenledik. Evimizde bütün veliler olarak hazırladı eşyalarımız falan. Sağ olsunlar esnaflardan yardım olan oldu. Hazırladık. Depremzedeler hayrına bir bağış yardım toplamak amacıyla. Öyle hazırlama yaptık. Yani Allah hayrımızı kabul eder inşallah. Depremzedelere de bir hayrımız olur, faydamız olur. O şekilde.
Allah'ım bir daha yaşatmasın inşallah vatanımıza, milletimize. Okulumuz olarak böyle bir organizasyon yaptık. Allah kabul etsin.
Şimdi ne kadar süreyle devam edecek bu etkinlik?
3 gün süreyle devam edecek. Çarşamba gününe kadar devam edecek inşallah. Bütün halkımızı bekliyoruz.
Yani hayırsever vatandaşlarımızı beklediğini söylüyorsun.
Evet, bekliyoruz. Evet.
Peki, kolay gelsin, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, kolay kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Çok bakıyorum burada çok çeşitli neler var? Pastalar var, börekler var.
Tiramisumuz var, şekerparemiz var, mercimek köftemiz var, köstebek pastamız var. Ondan sonra kedi dili pastamız var, magnolimiz var.
Evet, kamuoyuna yani hayırsever vatandaşlarımıza ne diyorsunuz?
Onların da buyursun bir yardımda bulunmalarını rica ediyoruz.
Yani burada illa yemek yemek için değil, depremzedelere bir nebze de olsa yardım için buraya gelip bir şeyler alarak, yiyerek destek versinler istiyorsunuz.
Depremzedeler için. Evet. Az da olsa bir desteklerini bekliyoruz.
Kolay gelsin, teşekkür ederiz.